Herkese merhaba. Arkadaşlar, bugün hakkında konuşmak istiyorum. Bunu gameplay ile anlatacağım. Başlayak. Biliyorsunuz ki videolarında Türkçe şarkı kullanıyor. Ama bunu neden kullandığını hiç düşündünüz mü? Arkadaşlar, prim kasmak için Türkçe şarkıları kullanıyor. Tabi bizim insanlar böyle videoları görünce hemen yorum atıyorlar. Örnek. Gördüğünüz gibi. Ve diğer YouTuber'ler bunu görüp Türkçe şarkıları kullanmaya başlıyorlar. Yani şunu kes. İnsanlarımızı enayi yerine koyuyor. Arkadaşlar, siz bu sakın inanmayın. Umarım anlatabilmişimdir. Lütfen kanmayın bunlara. Neyse arkadaşlar, ben kaçar, hoşça kalın.